<laughs> Kendimi şu kabuslardan birinde gibi hissediyorum. Hani okula çıplak gittiklerinden.
Yapma Richard, bu kadar abartma. Biz kocaman insanlar olduk. Artık sana hiçbir şey yapamaz canım.
Anne baba olmaktan fealdınız. Sıradaki. Oo, Waterson ailesi. Kocanızın altında pantolon olmadığının farkında mısınız?
Aa, Anais'e baksana ne kadar mutsuz görünüyor.
Neşelendirmenin yolunu biliyorum. Parka gitmeye ne dersin?
Hmm, evet, neden olmasın?
Hadi. Bunu senin güvenliğin için yapıyoruz.
Oo, ne kadar tatlı. Kaç yaşında?
Şu anda dört yaşında.
Ufaklık baksana. Bisküvi ister misin ha? İster misin ha? Bisküvi ister misin? Hayır, onu alamazsın çünkü o benim. Aslında sana şaka yapıyordum. Aa, beni ısırdı.
Bu ne demek biliyor musun?
Sanırım karnı aç.
Mama saati geldi. Balıklı sandviç, patates ve biraz da tatlı.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ah, tabii ya. Bu yiyecekler onun gibi küçük bir bebeğe göre değil. Boğazına kaçar.
Benim bir fikrim var.
Afiyet olsun.
Pekala, bunu siz istediniz. <gasps>
Pekala, banyo saati. Evet, tam kıvamında.
Gumball, bu tehlikeli değil mi?
Oo.
Su olmadan nasıl yıkanacağım ben acaba?
Kuru temizleme diye bir şey duymadın mı?
Pekala, ikiniz de dışarı.
Oo, ne kadar çabuk büyüyorlar.
Bu duyduğum şey su sesi mi?
Hayır, ben sadece sifonu çektim.
Ha, bu arada altına bunu bağlamanı istiyoruz.
Ne?
Herhangi bir kaza olmasını istemiyoruz.
Çok sorumluluk sahibi bir düşünce Gumball.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi kocaman bir kız gibi.
Ben hayatta bebek bezi takmam.
Buraya gel. Buraya gel Anais. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Koş.
Sakla.
Tak şunu.
Abi.
Al. Aç şu kapıyı Anais. Anneme yaramazlık yaptığını söylemek istemiyorum. Ee, oh, olamaz. Burada değil. Pencereden kaçmış. Anneme ne diyeceğim ben şimdi?
Pekala çocuklar, bunu siz istediniz.
Anais, aç şu pencereyi.
Annemle babam dönene kadar damda kendi kendinize bebek bakıcılığı yapın.
Anais!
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 Aman tanrım. Umarım bu kitapla bir yerimi kesmem. <laughs>
Anais!
Ay olamaz. Altımda bebek bezi de yokmuş. Umarım yatağınızda bir kazaya sebep olmam.
Anais!
Anais!
Oh!
Anais!
Ve şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Güzelce yıkanacağım. Üstelik gerçek suyla. Oy.
Eh, neyse, daha da kötü olabilirdi.
Dalga mı geçiyorsun? Şu faturaya bak. Havuzda nasıl yangın çıkarılabilir ki?
<laughs> Evet, inanılmaz bir şeydi değil mi? Yani onları sürekli göz önünde tutman.
Of, o kadar şişmanım ki ayva göbeğim değil, manav dükkanım var.
<laughs>
O kadar şişmanım ki baklavalarım değil, baklava tepsim var.
Evet, haklısın. Göbeğin gerçekten de fil yutmuş yılan gibi. <laughs>
Şunu bil ki göbeğinde bir gökdelenden daha fazla kat var.
Bin kunduz, o kadar zayıfım ki süper kahraman adam oğlan adam olurdu. on iki yaşın gücündeki adam.
Böyle konuşma. Sen çok yaşlı bir kadın gibisin. <laughs>
Kaslarım o kadar zayıf ki büyüteç gerekiyor dostum.
Evet dostum, sen o vücutla ancak benim özgüvenimi yenersin.
Şişe gösterisi. En azından dikinci. <laughs> Minkunduz'dan bir eziyim.
Seni bir tek annem seviyor ama sen onda bile birinci değilsin. <laughs>
O kadar eziksin ki çürük domatesler senden çok daha iyi durumda.
Neyin var? Rocky buradayken hep bu suratı yapıyorsun.
Ondan değil. <clears throat> Sorun Tobias. Biliyor musun, beni her aşağıladığı zaman çok kötü oluyorum dostum.
Belki de Tobias'ın fikirlerine çok önem veriyorsun.
<laughs> Oh, çok iyiydi.
Aa, aa, ama bu çok garip. Benim laflarımı takmıyorsun. Kendin de söylüyorsun.
Aynen öyle.
Belki de sorun Tobias değildir. Belki sorun kırılgan egondur. Kişiliğinin katmanlarıyla başlayalım.
<gasps>
Evet, sen kimsin?
<laughs> Ben mizahım, komik bir hikaye ister misin? <laughs>
Burnunun arkasında kim var?
Endişe.
Tahmin etmiştim. Devam et.
Ben korkuyum.
Ben iyimserliyim.
Anlat korku. Neden saldırganlık?
Çünkü korkuyorum. Arkamızdakilerden korkuyorum. Ego'dan. Artık kendimi sevdiğimi biliyoruz dostum.
Kendine bayılan egonu görmek zorunda değildim.
Özür dilerim, kıskandın mı? Sen de bayılmak ister misin Marvin Marvin'sin?
<laughs> Çekil yoksa seni geri öperim.
<laughs>
<laughs>
Ben kazandım.
Dostum, Epic Pony geçiriyorum.
Ne?
Hayır, EpiPen.
Alerji ilacı.
Elenfani.
Epifani mi diyorsun?
Evet, Epifoni. Aydınlandım işte. Tobias'la yeterince yakın değilim. Sorun bu işte.
Nasıl yani?
Mesela biz sadece kardeş değil, kankayız.
Biliyorum, standardım çok düşük.
<laughs> Aynen öyle. Sana alamıyorum çünkü sen ilk numarasın ama Tobias daha alt sırada, tamam mı? İnsanlara ve birbirimize çok farklı davranıyoruz. Mesela çok geçmiş olsun sevgiler Leslie. Seni özledim Bobert. Otobüs işi yarım bıraktı Darwin. <laughs>
Evet, bence yakıştı.
Evet, tam yapışmış.
Sanırım anladım. Tobias'la bunu konuşalım.
Evet, pazartesi konuşuruz. Duygularını incitmek istemem ama sınırlarını anlamalı ve...
Çocuklar, düşündüm ve bu hafta sonu için sizin evde kalmaya karar verdim. Zaten sadece sizinle konuşuyorum, öyle değil mi?
Dostum, seni kim davet etti?
Neyim ben, bir yabancı mı? Arkadaşlık böyledir. Annene söyle gidip biraz daha dondurma alsın çünkü evdekiler bitti.
Yeterince kibar mıydım?
Ha?
En yakın arkadaşlar sormadan para alabilir, biliyorsun değil mi? Sessizlikler rahatsız etmez. Kimse böyle bir durumda kendini konuşmak zorunda hissetmez. Arkadaşlar rahattır. Şuraya bak, sessizlik. Bence çok iyi yani. Hatta çok çok iyi.
İşte.
Ah, merhaba. Kapıyı düzeltmişsin. O çöp patlattıktan sonraki çatıyı hatırladım da bir an.
Ah, telefonu bırakacak kadar güçlü olduğum için çok mutluyum. Dur. Birincisi, neden tavşan dişlerim var? İkincisi, sen burada bile değildin.
Evet, ben de oradayım. <laughs> Her zamanki gibi.
Yeter ama çatı tamirinde yoktun, kapı tamirinde de olmayacaksın, tamam mı?
O kapıyı çoktan tamir...
Bin kunduz çok iyi yapmışım.
Sorun yok. Kankalar böyledir, öyle değil mi?
Dinle Tobias. Bunu söylemek istemezdim. Gumball söylesin.
Eh, çok belli değil mi? Satır aralarını oku.
<gasps> Arkadaşların arasında söylenmeyen bir sıralama vardır. Bazıları çok önemsenmez yani, öyle mi?
Ya işte.
Bütün bunlar benim özgüvenimle ilgili sorunumdan mı kaynaklanıyor diyorsun sen şimdi bana?
Ee...
Ne diyorsun sen? Sen ve ben daha fazlası olabilirdik ama olamadık.
Gerçekten mi?
Ben de öyle düşünüyorum. Bak, her şeyi beraber yapmak istediğimiz bir arkadaşımız değilsin.
Ah, ah, anlıyorum.
Eşya taşımak dahil.
Senin kankan olamam Gumball. Zaten bir tane kankan var.
Evet, sen beşinci sırada, altıncı sayılırsın.
Altı.
Yani sırada üstümdekiler giderse kanka oluruz, öyle mi?
Teknik olarak evet, sen olursun, doğru.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Oldu. Her şey güzel bitti.
Senin de birinin dediklerini tehlikeli olacak şekilde yanlış anladığını düşündüğün oluyor mu hiç?
Hı. Hayır.
Bayanlar ve baylar, şimdi de alkışlarınızla sahneye çok önemli birini davet ediyoruz. Karşınızda Bay Gaylord Robinson. Bol şans baba.
<clears throat> Hayat hep yüzüme güldü. İstediklerim hep gerçek oldu. Bir kadınla tanıştım, evlendim, çocuğum oldu. Ama bir gün diğer bir günden hiçbir farklı olmadı. İçimden bir ses bana hep sen farklısın diye fısıldadı. Ve işte şu anda bunu size göstermenin vakti geldi şimdi. Şarkı söylemek istiyorum, dans etmek, ellerimle gökyüzüne dokunmak. Şarkılarımla bütün dünya uğruna özgür olabilirim. Kim istemez ki bunu? Dans etmek ve şarkı söylemek için her şeyi yapmaya hazırım. Ünlü olacağım, herkes beni tanıyacak. Yolda herkes beni gösterecek.
O ne yapıyor? Bilmiyorum ama her neyse çok güzel.
Kalbim başka atacak, nefes alışverişim değişecek.
Sanırım artık suikast zamanı geldi.
Twist yapacağım, rock'n'roll yapacağım, tango yapacağım. Bir kuş gibi uçup gideceğim.
Sence Gumball torbaları gördü mü?
Kanatlarımla havada süzüleceğim. Balıklar gibi suda yüzeceğim. Ceylanlar gibi koşup ip verip kokmuş kukla olacağım.
Belki sahne kapağını fark eder.
İngiliz kralı gibi ülkeyi yöneteceğim. Her şey, her şey, her şey olacağım. Ben bir yıldız, yıldız olacağım. Her şeyi alıp gidebilirim ama ben bir yıldız olabilirim. Herkes bunu bilsin istiyorum. Ey yıldızım, yıldız olacağım.
Hey sen kimsen çık ortaya, ben buradayım.
Bir de görsel efektleri deneyelim.
Özgür olmak istiyorum.
Koltukların altında.
Özgür!
Hey, bu adam da kim böyle?
O benim babam. Harika değil mi?
Evet!
Olamaz. Oh, hayır. Bay Robinson, lütfen benimle gelin. Burası güvenli değil.
Hayır, git buradan.
Aa, ah.
Aa! Ah, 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 aman tanrım. Ah, ah. Bu sefer gerçekten hayatımı kurtardın evlat. Ama bu gösterimi berbat ettiğin gerçeğini değiştirmez.
Harika!
Yaşasın! Gerçekten tebrik ederiz.
Harikasın baba! Harikasın!
Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadarını hak ettiğimi sanmıyorum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Sizi seviyorum. Sizin sevginiz benim için çok önemli.
Teşekkür ederim sonsuz evren. Bize kendimize ait bir yıldız olan Bay Robinson'ı gönderdiğin için.
Teşekkürler. Bugün olduğum yere sizin sayenizde geldim. Çok teşekkür ederim. Çok, çok, çok.
Olamaz. Sanırım Bay Robinson'u ezdik.
Hayır, bir şey yok. Hadi eve dönelim.
Yıkıcı enerjinizi yapıcı enerjiye dönüştürmemiz gerekiyor. Örneğin resim yapmak.
Aa, tamam.
Tamam.
Resim yapmak deyince aklınıza böyle bir şey mi geliyor?
Evet.
Ama yanılıyorsunuz. Bu resim değil, bu resim değil, bu resim değil. <laughs> Yandı bitti, kül oldu. Kim ilk olmak ister?
Ben, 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 ben. Beni seçin.
Dünyanın tuvalin olduğunu düşün ve sen de fırçasın.
Evet, bütün ev yıkandı. Araba cilalandı. Buzdolabının içindekiler alfabetik sıraya dizildi ve temizlik malzemeleri parlatıldı. Diğerlerinin gelmesine daha beş saat var. Ah. Hop. Aa, ne kadar sakarım. Şimdi bir de bunu temizlemem gerekecek. Aa, olamaz, bir tane daha. <laughs> Aa, bana neler oluyor böyle?
Hadi Richard, bunu yapabilirsin, hadi.
Hey, ne yapıyor?
Yürümeye devam et.
Üçüncü adım. Yorumsal dans.
Yorumcusuzal dans nedir?
Duygularınızı hareketlerinizle dışa vurmak demektir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Saçma mı? Sence bu saçma mı? Anne, neden bu kadar çok çalışmak zorundasın? Baba, gözlerini aç ve beni takdir et. Ben sorunluyum. Sorunlu ve kayıp. Benden nefret etmeyin çünkü ben güzelim. Sopalar ve taşlar kırılabilir. Ama ben yeniden doğacağım. Anka kuşu gibi. Kıs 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 kıs.
Evet, çok saçma.
Bence çok güzeldi.
Şimdi sıra sizde. Hadi Gumball.
Pekala.
Vay canına, harikasın Gumball.
Şimdi aç bir yengeç olduğunu düşün. Daha aç. Şimdi turuncu renge dönüş. Bu sarı, ben turuncu dedim. İşte böyle.
Merhaba, adım Richard Watterson. Buraya iş için geldim.
İyi günler Bay Watterson. Buyurun bu kontratınız. Lütfen şurayı, şurayı ve şurayı imzalayın.
Pekala.
Bu da pembe kağıdınız.
Bu ne demek?
yedi saat elli dokuz dakika geç kaldığınız anlamına geliyor. Yani kovuldunuz.
Nezaketiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Beş adımlık programın dördüncü adımında mutluluğunuzun en büyük düşmanının ne olduğunu öğreneceksiniz. Ve bu çekingenlik.
Ay Susosi.
Bu negatif duyguyu yok edin.
Ya!
Kuşağı devam ediyor. Bugün gece yarısından sonra kaçırmayın.
Ah, beyaz atlı prensim nihayet geldi. Aa, o kurbağaları öpmeye değeceğini biliyordum.
Aslında Gumball ve Darwin'e bir mesaj iletmek için gelmiştim.
Neyse, işine dön Reginald.
Bir doğum günü partisine davetiye almak üzeresiniz.
Tamam, davetiye nerede?
Buydu işte, konfetiyle yazıldı.
Patlama gözlerimizi kamaştırdı da.
Gözlerini kapat.
Aman tanrım, retinamıza kazınmış.
Masami'nin doğum günü partisine gelin.
Dostum, bu çok kötü.
Dostum, bu çok kötü.
Biliyorum, bugün yirmi kere gördüm. Doktorun dediğine göre önümüzdeki on yıl içinde geçermiş. İyi günler. Ya o. Hmm.
Doğum günü partisi kötü demiştik.
Parti işte, sevilmeyecek ne var? Pasta olacak, oyunlar, pasta ve pasta.
Baba anlamıyorsun. Masami'den söz ediyoruz. Elmore Lisesi'nin prensesidir o.
Her şeyin mükemmel olması gerekiyor. Davetiyeyi görmedin mi?
Hala görebiliyorum.
Hayal kırıklığına uğrarsa kim bilir ne olur. Babası çok güçlü bir adam.
Üçüncü sınıftan Harry'i hatırlıyor musun?
Harry'i hatırlıyorum, matematik dersinde arkamda otururdu.
Senin üçüncü sınıf değil, bizim üçüncü sınıf.
Onu hatırlıyorum. Masami'ye parmaklı çorap vermişti.
Büyük hata. Masami'nin ayakları yok. O yüzden Harry'nin babası gökkuşağı fabrikasındaki işini kaybetti ve bütün aile kasabadan taşındı.
Merak etmeyin, bize öyle bir şey olmaz. Benim işim yok.
Ama annemin var. Masami'ye en güzel hediyeyi vermemiz gerekiyor.
Her şey olan bir kıza ne alınabilir ki?
Hiçbir şey. <laughs> Dostluğa ne dersiniz? Orada olmak birine verebileceğiniz en iyi hediye değil mi?
Ya da yalan söyleyip gitmeyiz.
Evet, bu plan çok daha iyi.
Kokarcalarla mekan savaşı yapan rakunlar eve daldı ve dövüşürken köpek balığı tankına düştüler ve rakunlardan biri çıkmaya çalışırken davetiyeni kaptı ama yine de kaçamadı. Bu yüzden partine gelemeyiz. Hoşça kal.
Durun bir saniye. Retinanıza kazınmış davetiyeyi kaybettiğiniz için mi gelemiyorsunuz?
Evet.
Bir tane daha alın. O zaman partide görüşürüz.
Evet, iki kere davet edildik. <laughs>
<laughs> Bize sınıfı gösterebilir misin?
Bana çıkışı gösterir misiniz?
Hey Masami! Bahse girerim, çok hoşuna gidecek hediyemizin ne olduğunu asla tahmin edemezsin.
Ama dostum ona bir şey...
Haklısın, bilmiyorum.
Ama bu çok hoşuna gidecek hediyeyi tahmin etmek istemez misin?
Hayır, istemem.
Lütfen dene.
Tamam, ee, dükkanda gördüğüm Mick Gravous mı?
Hayır, hoşça kal. Hoşça kal.
Yoksa şu ihtiyacım olan şey...
Hoşça kal.
Ah, her neyse.
Mick Grievous nedir?
Ne bileyim, gizemli bir kız şeyi. Ama ne alacağımızı öğrenmiş olduk.
Bu ne tesadüf. Masami söyleyene kadar Mick Grievous kelimesini duymamıştım ve şimdi herkes ondan söz ediyor.
Gizlice dinliyorlardı dostum.
Başardım, başardım. Oo.
Larry, elinde McGravis var mı?
Ne var mı?
McGravis, McGravis.
Aa, Mick Graves. Ressamı diyorsun. Evet, satılık bir orijinali var.
Harika, alıyoruz.
Aa, dört bin dolar.
Ne? dört bin doları nereden bulacağız?
<laughs> Hayır hayır, dört bin dolar tablonun ismi. Aslında fiyatı yirmi bin dolar.
yirmi bin doları nereden bulacağız?
dört bin doları bulamayacağımız yerden. Hediyemizin ne olduğunu tahmin et.
Hiçbir şey istemiyorum.
İstediğim bir şey değil. İhtiyacın olan bir şey.
Sürpriz!
Aa, bana bodrum mu aldınız?
Hayır, seni bodrumumuza kilitledik. Böylece partini kaçıracak ve aslında ne kadar istediğini anlayacaksın.
Hmm, evet, bu ilginç bir fikir olsa da insanları istekleri dışında hapsetmek bir suçtur bence.
O yüzden de bu planı iptal edip hemen kapıyı açacağız. Kazara suç işlemeye kaç yıl verirler? İmdat! Kapıyı açın!
Bodrumdayız, kapıyı açın! İmdat!
Kapıyı!
Yardım edin!
Niye evde kimse yok?
Kızınız sürekli kurbağaları öptüğü için kurbağa gribini oradan kaparsınız. Sil kremi vereceğim. Sağlıklı dozda gerçeklik kalsın ve prenses filmlerini de azaltsın lütfen.
Tamam tamam tamam, telaşa kapılmayın. Babama mesaj atacağım. Baba lütfen yardım et, beni bodruma hapset.
Hayır hayır, dur dur dur. Sanki seni isteğin dışında bodruma kapatmışız gibi konuşuyorsun.
Ama öyle olmadı mı?
Babanın bunu bilmesi gerekmiyor. Ve özür dilemiştim.
Dilemediniz.
Şimdi dileyeceğiz.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz.
Edilmedi. Ve bunu babama gönderdiniz.
Çok kötü görünüyor.
Tamam, stres yapma. Bunu düzeltebilirim. Merhaba Bay Yoshida. Kızınız güvende. Onu geri almak için talimatlarıma harfiyen uyun.
Daha da kötü olacak. Onu geri almak için talimatlarıma harfiyen uyun. üç M mi lazım? üç milyon dolar mı? Sonra saat simgesi ve flamenko dansçısı var. Böyle daha mı sert oluyor yani?
Dinle, onu arayacağım.
Ha, ver onu bana. Yeterince berbat ettin.
Şimdi de garip şifreli mesajlar gönderip duruyorlar.
Koyunun poposundan gaz çıkarıp pastayı vurması ne demek bilmiyorum ama saat ve flamenko dansçısı zamanında gelmezsen müziğe katlanırsın demek.
Oh.
Merak etmeyin Bay Yoshida, sinyalin yerini tespit ettik. Koca oğlanları gönderiyorum.
Şimdi nasıl yardım isteyeceğiz?
İşe yarayabilecek bir şeyler bulun. İşte işaret ışığı.
İşte.
Birileri mutlaka görür.
Biraz tehlikeli değil mi?
Masami lütfen ama. Daha önce bir sürü beklenmedik durumla karşılaştık ve hep yaralanmadan kurtulduk. Tamam, bazen yaralanmadan kurtulduk. Tamam, bir kez yaralanmadan kurtulduk. Sonra eve giderken yaralandık.
Demek istediği biz profesyoneliz, güven bize.
Tamam, kötü görünüyor olabilir ama daha da kötüsü. Ya, bakın iki boru var.
Ay!
Biri gaz, biri de su.
Senin doğum günün, sen seç.
Ya.
Şu boru.
Ya.
Ah.
Ah.
Ah, ah. Aa, şimdi ne yapacağız?
İçin. Hayatınız buna bağlıymış gibi için ki öyle.
Ah.
Ah, ay, durun çocuklar, biz ne yapıyoruz şimdi? Bizi kurtarmak için mükemmel bir yol biliyorum.
Tanrı aşkına. Sizinle bir bodruma hapsolduktan sonra hayatımın değerini çok daha iyi anladım.
Üzgünüz. Sana olabilecek en iyi hediyeyi vermek istemiştik.
Ben küçük bir şeyle de mutlu olabilirdim. Mesela Harry'den aldığım bu çoraplarla. <laughs> Onları hep giyiyorum.
Birincisi ne? Ayakları mı var? İkincisi herkes Harry'nin babasını Elmore'dan sürdüğünü sanıyordu. Üçüncüsü ne? Ayakları mı var?
Birincisi, evet ayaklarım var. İkincisi, Harry'nin babası terfi aldı. Bu yüzden taşınmaları gerekti. Ve üçüncüsü, birincisine bak. Tek istediğim insanların bana normalmişim gibi davranması ve doğum günü şarkısı söylemesi.
Ha, tek yapmam gereken içimdeki gücü toplamak.
Ah.
O zaman bir ejder topuna dönüşeceğim.
Hala ejder topuna dönüşmeye mi çalışıyor? Yapma, önemli bir yerini patlatacaksın.
Tek yapmam gereken kendime inanmak. Beklediğim dönüşüm bu değildi ki.
Neyse, derse geç kalacağım.
Anais, bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Bebek gibisin ama bizimle birlikte okuldasın. Nasıl oluyor bu, söylesene.
Evet, hiç gerçekçi değil.
Sen bana ne? E, şey, e, benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Neye sinirlendiğine emin değilim.
Birlikte yaşadığınız öz kardeşinizin kendi okulunuzda sizden bir sınıf üstü olduğunu bilmemenize tabii.
Neden bahsediyorsun? Etrafına baksana. Elmore Lisesi'ndeki tek sınıf benimki.
Gumball öyle değil. Dünya senin etrafında dönmüyor.
Tabii ki dönüyor. Bak şu anda oluyor.
Bir an için okulda başka çocuklar da olduğunu anlamaya çalış.
Ne oluyor? Ah!
Yapamazsın.
Evet. Ve inanmayacaksınız ama bazılarının sizden daha ilginç hayatları var.
Kimin mesela?
Claire'in Sözde Dünyası.
Adım Claire ve bugün hayatımın en kötü günü. Babam işini kaybetti, evimizi kaybettik ve şimdi Detroit'e geri taşınmak zorundayız. Sevdiklerime veda etmek için sadece bir günüm var. Sözde dünyama elveda etmek için son bir gün.
Ama neyse ki iki yabancı hayatımı sonsuza dek değiştirmek üzereydi. Doğru. Gumball ve Darwin. Gumball son derece insanlık dışı bir güzelliğe sahip. Yüzü yaşlı bir usta tarafından yapılmış klasik bir tablo gibi.
Ee, ne siz kimsiniz?
Henüz farkında değilim ama bu ikisi hikayemin gerçek kahramanlarıydı.
Ah, veda etmem gereken ilk kişi tek gerçek arkadaşım Wilson.
Wilson'ın kendini bulmasına yardım ettiler.
Acıklı bir veda olması gerekiyordu.
Ama biliyordum ki Gumball ve Darwin'in yardımıyla.
Hala yüreğim el verirken vedalaşsam iyi olacak.
Dostum, o kız yardım etmemiz için yalvarıyordu.
Hayır efendim. Onun hikayesine sırf ilgi odağı olmak için girdin. Ve her zamanki gibi yoluna çıkan her şeyi... Hayır, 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 beni yok etmeye kalkma.
Dediğim gibi bu kıza Elbor'da kalabilmesi için elimizden gelen yardımı yapalım. Oh.
Ah Wilson. Hoşça kal demenin nesi güzel.
Kaldan önceki kelimeyi düşün.
Sensiz ne yapacağımı bilmiyorum. İçimdeki got, <laughs> her neyse, içimdeki futbolcu şey, kırık kalpli ve içimdeki bando trombonuyla acıklı bir melodi çalıyor.
Sesi gerçekten çıkaracağını sanmıştım.
Ah, bizi rahat bırakın, anlamıyor musunuz? Bu sizinle ilgili değil.
Sizin ligi değil mi?
Ne demek o?
Bilmem, Çinceydi galiba.
Bu sizinle ilgili değil dedim.
Sizin ligi değil mi?
Elveda.